Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncu Alp Navruz'dan yepyeni spor görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.